Herkese merhabalar. Rapor parası hesaplama robotunu kullanarak SGK'dan ne kadar geçici iş görememezlik ödeneği alacağımızı kolay bir şekilde hesaplamayı göstereceğim size. Rapor parası hesaplama robotunu açtığımızda karşımıza çıkan ilk ekranda hastalık, iş kazası, meslek hastalığı veya analık şeklinde 4 çeşit rapor türümüz var. Raporumuz hangisi ise, hangi türden rapor aldıysak onu seçmemiz gerekiyor. İş kazası ise iş kazası, meslek hastalığı ise meslek hastalığı şeklinde seçmemiz gerekiyor. Çoğunluk genelde hastalıktan dolayı rapor alındığı için örneği de hastalık raporları üzerinden yapalım. İkinci sorumuz tedavi türü. Ayakta bir rapor süreci mi, yani evde mi geçirdiniz yoksa hastanede yatarak mı aldığınız bir rapor türüydü? Bunu seçmemiz gerekiyor. Biz ayakta seçelim örnek olarak. Rapor süresi, toplam rapor kaç gün aldınız onu girmeniz gerekiyor. Toplam bir hafta olarak rapor aldığımızı varsayalım ve değeri bu şekilde girelim. Son 12 ay toplam prime esas kazanç. En çok burası zorluyor kullanıcıları. Son 12 ayda ne kadar prime esas kazancım var, bunu bulmak, hesaplamak biraz daha zor geliyor. Onun da kolay bir yolu var. Tabii ki en doğru hesaplamayı SGK hizmet dökümünden alabilirsiniz ama biraz daha hesap makinesi kullanmanız gerekiyor. Yaklaşık da olsa değerleri daha kolay bulabilmek için hesaplama araçlarının hemen altında brütten nete maaş hesaplama robotunu kullanarak bulabiliriz. Yeni sekmede açalım bunu. 2025 yılı için 26.005 lira 50 kuruş brüt asgari ücretimiz var. Biz de bunun üzerinden hesaplayalım. 26.005 lira 50 kuruş olarak brüt ücretimizi girelim ve brütten nete maaş hesaplama robotunu kullanarak yıl boyunca kazandığımız brüt ücreti bulmaya çalışacağız. Netten brüteyi seçmiş olsaydık 22.104 lirayı girmemiz gerekiyordu. Net asgari ücret o kadar çünkü. Biz brüt 26.005 lira 50 kuruşu girdik ve hesaplama butonuna bastığımızda brüt ücret kısmı altında en altına geldiğimizde 312.066 lira. Eğer 360 gün tam çalışmamız varsa, mesailerimiz yoksa, bayram çalışmamız yoksa bu değer geçerli olacaktır. Tabi mesailer, bayram çalışmaları veya eksik günler varsa SGK hizmet dökümü daha doğru verileri bize sağlayacaktır. Biz kolaylık olması açısından buradan toplam bir asgari ücretle tam çalışmayla ne kadar ücret alıyor yıl boyunca bunu hesaplamış olduk. 312.066 lira. Rapor parası hesaplama robotumuza geri döndüğümüzde 312.066 lira prime esas kazancımızı girdik. Son 12 ayda toplam SGK gün sayımızı soruyor. Biz tam çalıştığımızı varsayalım. Yıl boyunca 360 gün sigortamız yatacaktır. Bu şekilde örnek bir hesaplama yapalım. Hesapla butonuna bastığımızda ne kadar ücret alacağımız ortaya çıkacak. Şimdi hesaplama sonuçlarında rapor türümüzü hastalık olarak seçmiştik. Tedavi türümüz ayaktaydı. Rapor süremiz toplam 7 gündü. Ödenecek gün sayımız SGK tarafından 5 gün. Neden 5 gün? Hastalık raporunu seçtiğimiz için 5 gün ödeme yapacak. Çünkü SGK hastalık raporlarında ilk 2 günü ödemiyor. Diğer iş kazasını seçmiş olsaydık 7 günü tamamen ödeyecekti. Ama hastalık seçtiğimiz için 5 gününü ödüyor. Günlük 866 lira kazancımız varmış. Günlük ödeme 577 lira. Toplam ödeme ise 5 günlük rapor için 2889 lira SGK'dan geçici iş görememezlik ödeneği alacağımızı hesapladı. Hesaplama bu şekilde çok pratik ve kolay. Daha doğru veriler girebilmek için dediğim gibi E-Devlet'e girerek SGK hizmet dökümünden daha doğru veriler alınabilir ama ortalama değerleri girip hesaplama yapmak isteyenler için en pratik yöntem budur. Hesaplama yöntemi bu şekilde. Hesaplama robotunun kullanımı pratik ve kolaydır.